Herkese merhabalar. Bugün Makey Makey ile bir e, aslında Makey Makey'i kullandım. Bir proje yapmadım. Makey Makey'i kullandım. E, zaten e, videonun sonlarında Makey Makey bir oyunda kullandım. Onu göreceksiniz. Şimdi Makey Makey'nin özelliklerini nasıl kullanacağımızı göstereceğim. İlk başta e, şu kısım şu kısım yukarı, yani bilgisayarınızdaki yukarı olarak düşünün. Bu da sağ olarak, aşağı ok, sol ok olarak düşünün. Bu bunu boşluk boşluk diye düşünün bunu. Bu boşluk. Klik, yani ben bu klik tuşunu pek kullanmıyorum açıkçası, yani kullanmadım şuna kadar. Yani kullanan varsa kullansın, ben kullanmadım. Bu da mouse'daki klik herhalde. Şimdi geçelim diğer sayfaya. Evet. Şimdi e, şey görüyoruz. Makey Makey'imizin arkasını görüyoruz. Şu sağ kısım, sağ kısmı burası e, mouse'umuzun hareketlerini gösteriyor. Bunu e, Arduino'nun kendi e, erkek erkek şeyleri var. Erkek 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 kabloları var. Onları takıyorsunuz. Öyle olabiliyor. Burada da erkek erkek dişi kablosu. Bu topraklama herhalde. Topraklama. Bu da e, bilgisayarınızdaki harfler veya S D. Bu da herhalde oyunlar için. Oyunlarda falan veya S D kullanılıyor. Evet, özelliklerini anlattım. Şimdi Makey Makey'i nasıl kullandığımda video bir oyunda gösterelim.